Biz hiç vakit kaybetmeden lezzet turumuza devam ediyoruz. Şimdi Muğla'ya gidiyoruz. Timur Şef'in yanında ekip arkadaşlarımız ve harika bir çorba yapacaklar. Dutmaç çorbası nasıl yapılır? Tarifi nedir? Hep beraber Muğla'dayız.
Muğla'dan selam. Bugün sizlere çok özel bir tarif yapacağız. Nilbahar Hanım'la birlikteyiz efendim. Nilbahar Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz Muğla'mıza. Ee, dutmaç çorbası yöresel diliyle dutmeç.
Evet, dutmaç, dutmeç, tutmaç ya da erişte çorbası da deniyor bazı yerlerde. Farklı isimleri var.
Evet.
Evet, çok yedik ama bugünkü çok daha lezzetli olacak. Şöyle baktığımda sizin elinizden inşallah.
Evet, e, bizim bunu e, kış gelmeden önce e, hanımlar evde kendileri kırıyorlar. Üç yumurtamız var, bir kilo unumuz var ve sütle yoğruluyor.
Ha, şöyle diyelim o zaman. E, dutmaç çorbası bir nevi erişteden yapılıyor efendim. Böyle küp küp kesilmiş olan bir erişteden.
Evet.
Bu erişte kışlık olarak hazırlanıyor.
Kışlık olarak.
Yazdan kışlık olarak yapıyoruz. İşte o yaptığımız.
Çocuklarımıza besle, evet, çocuklarımıza besleyici olsun diye şefim bunu evimizde yapıyoruz.
Evet.
Nohutumuz var, besleyici olsun diye haşladığımız, herkesin dipfrizinde bulunuyor zaten, e, şey yapıyoruz. Tereyağımız, salçamız ve kendi hazırladığımız et suyumuz var, kemik suyumuz.
Kemik suyu.
Evet.
Ne kadar süre pişirdiniz?
beş altı saat kadar pişiriyoruz. İçine işte baharatlarını atıyoruz ve de çok az bir sirkeyle, çünkü kolajenin çıkması gerekiyor.
Kolajenli.
Evet, onu çıkar, kendimizin çıkardığımız için çocuklar için de çok faydalı.
Kendisi yapmış.
Hele kış aylarında e, bağışıklık sistemimizi de yükseltmesi gerekiyor. O yüzden başlayalım yapımını isterseniz şefim.
Evet, çok güzel. O zaman başlayalım.
Evet. Bu da karabiberimiz var ama o da yerken üstüne çok lezzet veriyor.
Servis sırasında.
Evet, servis sırasında.
Tamam. Başlayalım o zaman.
Başlayalım. Şöyle bir tenceremize alıyoruz. İçine tereyağımızı. Bu yağ oranını kendi istedikleri kadar olabilir. Çok yağlı sevmeyen olabilir. Hemen şöyle eritiyoruz yağımızı. Kış aylarında Özlem Hanımcığım, bizim burada Muğla'da çok fazla tüketiliyor. Çok da basit aslında kurutması da, işte hanımlar bir bezeden bile yapıp hiç olmazsa hani bir haftalık, bir aylık, bir senelik işi de yiyeceğini bir bezeden bile yapabilirler evlerinde.
Evet. Evet. Çok basit tarifler. Evet Özlem Hanım, çok basit tariflerden yapıyoruz efendim. O çok basit tariflerden bir tanesi.
Evet.
Tereyağımız çok güzel koktu.
Evet, tereyağı, gerçek köy tereyağımız. Şöyle salçamızı ilave ediyoruz. İsteyenler evde yaptıkları domatesden de koyabilirler. O zevk, keyif kendilerine bağlı. Salçamızın kokusu çıkarken biraz suyunun koyu olması gerekiyor. Biz öyle seviyoruz. Hemen şöyle bir çay kaşığından biraz fazla un. Salçayla beraber kokusu çıkana kadar kavuruyoruz.
Evet. Hmm, çok güzel bir koku.
Güzel kok. Tavuk.
Kokular etrafa yayıldı.
Un da çok fazla koymuyoruz ki zaten hamurumuzun e, kıvamı da var.
Evet.
Çok böyle duru suyu olmasın diye bunu yapıyoruz. Çok güzel koktu.
Çok güzel kokuyor.
Unumuzu içine fazla koymuyoruz ki hamurumuzun da Bir, bir kıvamı var. Onunla beraber şöyle hemen kemik suyumuzu alıyoruz.
Hmm.
Yağları da üstünde bakın görünüyor.
Çok güzel.
Kolajenleri.
Kemik suyunu yaptıktan sonra böyle plastik bardakların içerisine koyuyor ve difrize atıyor efendim.
Evet.
Evet, çok pratik.
Çok pratik. Yani bir mesela pilav yapacaksınız. İşte çorba yapacaksınız. Hemen bir tanesi yeterli oluyor. Çünkü kolajen de üstünde, yani o yağları da üstünde olduğu için.
Sağlıklı besleniyorsunuz.
Evet. Çocukları olan bunu biliyor. Şimdi bunu kaynamaya bırakacağız.
Evet.
Biraz kaynayacak. Ondan sonra hamurumuzu ve nohutlarımızı atacağız.
Evet. Suyumuzu ilave ettik. Kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra yapımı devam edecek efendim.
Evet, şimdi kaynadı suyumuz. İstediğimiz kıvamda. Şöyle tuzunu atıyoruz. Tuzu koyarsak öncesinden e, şefim bu e, geç kaynamasına neden olur. Kaynayınca atarsak şöyle yeteri kadar tuz. Şöyle baka baka kontrollü bir şekilde hamurumuzu.
Evet. Tuzundan sonra kuru hamurlarımızı da üzerine ilave ediyoruz.
Evet. Şöyle baktığımızda kaşığa geldiğinde evet bu yeterli bizim için. Şöyle biraz daha, tamam. Bu biraz kaynasın, nohutlarımız pişmiş olduğu için onu daha sonra ilave edeceğiz. Sunum sırasında limonumuz ve maydanozumuz var.
Evet, aslında şehriye olarak kullanıyoruz biz hamurumuzu, değil mi?
Evet, eskiden yok olduğu için tel şehriye ve arpa şehriye hanımlarımız çok zeki böyle bir şey bulmuşlar. Ve bizim artık günümüzde geleneksel her seferinde yapılıyor.
Özlem Hanım çok güzel kokuyor, çok güzel kokular var burada.
Keşke siz de olsaydınız.
Keşke, keşke burada olsaydınız efendim.
Böyle bunu kaynamaya bırakacağız.
Evet.
Evet, şimdi birkaç dakika kaynadı. İçine nohutlarımızı atalım ki o da lezzetini alsın çorbamızın. Hemen
Şimdi de nohutlarımızı atıyoruz içine.
şöyle. Bol nohutlu çok güzel oluyor kış aylarında. Kaşığa gelmesi gerekiyor nohutumuzun. Şimdi nohut da içine lezzetini alacak. Böyle kaynaması devam edecek pişene kadar. Sonra da sunumumuza gerçekleştireceğiz.
Kapağını kapatıyoruz ve tekrar pişmeye bırakıyoruz efendim.
Evet, on dakikadır kaynadı çorbamız. Dutmaç çorbamız. Bakın nasıl iri iri oldu. Özlem Hanım, çok güzel kokular geliyor.
Evet, evet. Çok güzel görünüyor Özlem. Çok güzel görünüyor.
Şimdi servis aşamasına geçiyoruz.
Sabırsızlanıyorum Nilbahar Hanım.
Dileyenler bunu limon sıkıp yiyebilir. Şöyle hemen bir maydanoz yaprağımızı koyuyoruz. Taze çekilmiş karabiber.
İri çekilmiş karabiber efendim. Evet. Çok güzel.
Afiyet olsun.
E tadına bakalım o zaman.
Hadi bakalım. Sabır.
Özlem, biz tadına bakıyoruz şimdi.
Sizin yerinize.
Ellerinize sağlık. Çok ama çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Özlem, çok lezzetli bir çorba yaptı Nilbahar Hanım. Muğla'dan selam gönderiyoruz. Yapabilenler evlerinde yapsınlar, denesinler. Çok ama çok lezzetli. Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.